Değerli konuklar, ekranları başında bizi izleyen sevgili izleyicilerimiz, en başından beri hep iddia ettim. Kimseyi aşağılamadan, kimseyi küçük düşürmeden, bilginin, birikimin, emeğin, zekanın yarışması bir kelime bir işlem, Türkiye'nin en çok kazandıran yarışmasıdır dedim. İşte kazandırdık. Toplamda tam sadece çanta değil, iki yüz seksen bin liraya yakın para kazandı Sayın e, Özgür Öztürk. Tebrik ediyoruz. Sakın bizden ayrılmayın. Sezona bomba gibi geliyoruz.
Ya